Basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından haftalık bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Bakanlıkta gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk gündeme dair son gelişmeleri aktardı. Tuğamiral Aktürk, Bolu Kartalkaya'da meydana gelen yangında hayatını kaybedenler için rahmet, yaralılara ise acil şifalar temennisinde bulundu.
Öncelikle Kartalkaya Bolu'da meydana gelen yangında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar ve asil Türk milletine başsağlığı diliyoruz.
Terör örgütleri PKK, PYD, YPG, SDG ve DAEŞ ile mücadelenin kesintisiz bir şekilde başarıyla icra edildiğini dile getiren Tuğamiral Aktürk, son bir haftada 69, 1 Ocak'tan bugüne kadar ise 64'ü İran, 157'si Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere 221 terörist etkisiz hale getirilmiştir ifadesini kullandı.
PKK, PYD, YPG, SDG ve DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı kesintisiz bir şekilde ve başarıyla icra edilen operasyonlarla son bir haftada 69, 1 Ocak'tan bugüne kadar ise 64'ü Irak'ın, 157'si Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere 221 terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Tuğamiral Aktürk, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İran kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonları bölgesinde tespit ettiği teröristlere ait mağaralarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirildiğini bildirdi. Aktürk ayrıca İran kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir PKK'lı terörist daha Şırnak'taki hudut karakoluna teslim olduğunu bildirerek Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terörle mücadelesi tek bir terörist kalmayıncaya kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir mesajını verdi.
Terör yuvalarına kilit vurmaya devam eden Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde tespit ettiği teröristlere ait mağaralarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirmiştir. Yine bu hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir PKK'lı terörist daha Cizre, Şırnak'taki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terörle mücadelesi tek bir terörist kalmayıncaya kadar azim ve kararlılıkla devam edecektir. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun ve etkin tedbirleriyle korunan hudutlarımızda son bir hafta içerisinde 105 şahıs yakalanmış, 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 320 olmuştur. Son bir haftada engellenen 1496 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da 5130'a ulaşmıştır. Ayrıca hafta içerisinde yapılan operasyonlarda 135 kilogramdan fazla uyuşturucu ele geçirilmiştir.
Türkiye'nin stratejik açıdan kritik bölgelerde sunduğu çözüm önerileri ve istikrara sağladığı katkılarla müzakere süreçlerinde kilit bir rol oynadığını dile getiren Tuğamiral Aktürk şöyle dedi.
Türkiye, stratejik açıdan kritik bölgelerde sunduğu çözüm önerileri ve istikrara sağladığı katkılarla müzakere süreçlerinde kilit bir rol oynamaya devam etmektedir.
Türk Silahlı Kuvvetlerimiz de Kıbrıs'tan Azerbaycan'a, Libya'dan Kosova ve Bosna Hersek'e kadar geniş bir coğrafyada başarıyla görev yapmakta, dost, kardeş ve müttefik ülkelerin haklı davalarına güçlü bir destek sunmakta, bölgesel barışın tesis edilmesine ve uluslararası güvenliğe kayda değer katkılar sunmaktadır. Bu vesileyle 20 Ocak 1990'da Azerbaycan'da yaşanan ve Kara Ocak olarak bilinen katliamda şehit olan kardeşlerimizi rahmetle anıyor, Can Azerbaycan ile bir ve beraber olmaya devam edeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Terör örgütü PKK-PYD, YPG-SDG'nin uyguladığı baskı ve şiddet sebebiyle Suriye halkı zorla yerinden edilmiş, toprakları terör örgütleri tarafından işgal edilerek doğal kaynakları sömürülmektedir. Yeni bir dönemin başladığı Suriye'de işgal edilen toprakların terör örgütlerinden kurtarılarak gerçek sahiplerine verilmesi, göçe zorlanan Suriye halkının gönüllü, güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönüşlerinin sağlanması gerektiğini, Suriye'nin egemenliği ve toprak bütünlüğü ile sınırlarımıza tehdit oluşturan PKK-PYD, YPG, SDG ve DAEŞ'in Suriye ve Irak'taki tüm unsurlarına karşı aldığımız önleyici ve yok edici tedbirlerle mücadelemizi sürdüreceğimizi bir kez daha vurguluyoruz.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in programına ilişkin bilgi veren Tuğamiral Aktürk, Bakanımız bugün de Genelkurmay Başkanımızın resmi davetlisi olarak Türkiye'ye gelen Libya Genelkurmay Başkanı'nı kabul edecektir dedi.
Sayın Bakanımız 16 Ocak'ta Moğolistan Savunma Bakanı ile bakanlığımızda bir araya gelmiş, ardından Abu Dhabi Büyükelçimizi, 17 Ocak'ta ise Kore Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisini kabul etmiştir. 20 Ocak'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın Slovakya Başbakanı ile gerçekleştirdiği görüşmeye refakat eden Sayın Bakanımız, ayrıca mevkidaşı ile Türkiye-Slovakya Askeri Çerçeve Anlaşması'nı imzalamıştır. Sayın Bakanımız bugün de Sayın Genelkurmay Başkanımızın resmi davetlisi olarak Türkiye'ye gelen Libya Genelkurmay Başkanı'nı kabul edecektir.
Yerli ve milli savunma sanayi ürünleriyle silahlı kuvvetlerin her geçen gün daha da güçlendiğini vurgulayan Tuğamiral Aktürk, Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda T-70 Genel Maksat Helikopteri, yeni nesil T-155 Kundağı motorlu fırtına obüsü, orta irtifa hava savunma füzesi sistemi ve modern piyade tüfeği envantere alınmıştır şeklinde konuştu.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde güçlü ve tam bağımsız bir savunma sanayi hedefi doğrultusunda geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle silahlı kuvvetlerimiz her geçen gün daha da güçlenmekte ve caydırıcılığını arttırmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda T-70 Genel Maksat Helikopteri, yeni nesil T-155 Kundağı motorlu fırtına obüsü, orta irtifa hava savunma füze sistemi ve modern piyade tüfeği envantere alınmıştır.
Bakanlık kaynakları kışlasız bedelli askerlik ile ilgili iddialara ilişkin olarak Aktürk, 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 9. maddesinin 1. fıkrası hükümlerine göre bedelli askerlik hizmetine tabi olanların temel eğitim süresi bir aydır. Bakanlığımızın temel askerlik eğitiminin kaldırılmasına yani kışlasız bedelli askerliğe yönelik herhangi bir çalışması bulunmamaktadır dedi.
Personel ve askeri öğrenci alım temin işlemleri planlanan takvime uygun şekilde devam etmektedir. 2 Ocak'ta başlayan Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı başvuruları 27 Ocak'a, 9 Ocak'ta başlayan Kara Kuvvetleri Komutanlığı Uzman Erbaş ve Sözleşmeli Er Temini başvuruları ise 29 Ocak'a kadar yapılabilecektir. Bedelli askerlik sınıflandırma sonuçları bugün itibariyle açıklanacaktır. Sonuçlar E-Devlet kapısından veya askerlik şubelerinden öğrenilebilecektir. Yükümlülerin talep etmesi halinde celp dönemi değişikliklerini kontenjan durumuna göre E-Devlet kapısından ve askerlik şubelerinden gerçekleştirebilmeleri mümkündür. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bekamıza yönelen tüm tehdit ve tehlikeleri bertaraf etmeye, ülkemizin güvenlik ve huzuru için gece gündüz demeden çalışmaya kararlılıkla devam edecektir.